Ben farkında bile değilim o anda. Saf tutmuşuz genel başkanımızın cenazesinin önünde. O anda Sayın Erdoğan geldi. Benim yanıma geldi. Benim yanımda meclis başkanı vardı. O arada tokalaştık. Diğerleriyle tokalaşıp tokalaşmadığını ben o anda görmedim bile. Haberlerden sonra öğrendim. Şunu söyleyeyim. Benim magazinle işim yok arkadaşlar. Benim işim çok. Memleketimin başı belada. Memleketim kan ağlıyor. Kim kiminle tokalaşmış, nasıl tokalaşmış, neden tokalaşmamış beni hiç ilgilendirmiyor. Buradan siyasi sonuç çıkarıp da bana eleştiri getirenler var falan böyle. Bunlar ahlaksız insanlar. Ahlaksız bunlar. Bana ne ya? Kimle tokalaşmış, tokalaşmış. Ciğerim yanıyor benim ya. Magazinle falan da işim yok benim. Tokalaşmış. Bilmiyorum. Fark etmez. Ben bu memleketteki cenaze safında, orada da bir insan yaşamını siyasete adamış bir insanın cenazesi var. Orada duruyorum. Aileye başsağlığı dilemişim. Farkında bile değilim. Ya buradan böyle siyasi sonuç, bak senin elini sıktı. Bunlar ucuz işler. Çok ucuz işler. Bu eleştiri yapanlarla geçmişte beraber siyaset yaptığım insanlar var. Yazıklar olsun diyorum. Bu kadar böyle ahlak düşkünü, zavallı, kötü insan bunlar ya. Hiç mi merhamet yok sizin ya? Hiç mi sizin vicdanınız yok ya? Hiç mi ya? Enkaz altında insanlarımız var ya. Tokalaşsa ne olur, tokalaşmasa ne olur? Umrumda mı ya benim? Vallahi farkında bile değilim biliyor musunuz? Benim, benim şu anda Memleket Partisi Genel Başkanı değilim ben ya. Ben babayım baba. Ben dedeyim dede. Ben öğretmenim öğretmen. Benim evlatlarım enkaz altında ya. Tokalaşsa ne olur, tokalaşmasa ne olur. Umurumda da değil yani.